Dın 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 dın. Korku filminden çıkmış gibi zaten çek. Al beni, al beni, ver beni, al.
Hepinize lan susun lan.
Allahu Akbar.
Lan durun lan diye. Hoş geldiniz diyen millete. Hepinize yaptırdı çocuk.
Ya sus, sen bana ateş ettin.
Ha. Oha oha. Kemal.
Hı.
beş on tane kağıt vereceğiz o kadar.
Double.
Derhal burayı terk et kardeşim.
İzmir, Aydın.
Çok hoş değil ama ben.
Antalya, İstanbul, Ankara, Aydın, İzmir çok hoşdur. Ama bana ne? Bana ne?
Ne yapıyorsunuz lan?
Lan bir an alkışlama efekti sandım, adam paket açıyormuş.
Ee, kaza yapam dedim, yapamadım. Toprağa saplan. Ne? Bu ne lan? Oh oh! Taş taş! Lan telif yiyeceğiz, kapat, telif yiyeceğiz. Gibi de. Kim açtı lan onu?
kırk dokuz.
Dokuzda mı gidiyorsun?
Oğlum bana yaklaşan yatıyor. İmam Power. Bak benim yanında lakabı Çükü. Arkamda Aslı yengemiz var. Şu anda. Size göstereyim mi? İstanbul'a gidince görüşürük. Aslı da oradan bakıyor.
Black Beatles in the city, be back immediately to confiscate the monies.
Ana kar manzarası var lan. Bu iş. Aha hortlak. Pete açar.
Ayaklarım üşüyor. Bak bak çek bunları çek. YouTube amca bana bakmıyor.
Pembeye boyatmışsınız.
Pembe boyamasının sebebi benim eski şey eski şey de işte boş ver orayı.
Kameramanı unuttum, onu da versene. Ben gidiyorum ya.